Canlarım, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere terazi burçları için Kasım ayının 15 ile 21'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi terazi burçları. Bakın burada birisinin size karşı yöneldiğini görüyorum. Yani adım atma isteğinde ama bir başka birisi de onu durduruyor. Bu da ailesinden birisi. Yani demek ki sizin görüşmediğiniz bir ilişkiniz var ve bu kişi de bu kişinin ailesi ya da tanıdığı birisi onu durduruyormuş. Devam edelim. Arkadaşlar, şimdi senin çoktan beri kendini sorguladığın ne var? Yani kendine kızdığın, sen kendini bazı konularda kızıyorsun ama bu durum ya olması gerekenler olmuş aslında hayatınızda ama siz bayağı bir sorgulama sürecine girmişsiniz. Yanlışı, eğriyi, doğruyu, nerede hata yapıp nerede doğru yaptığınızı anlamaya çalışıyor gibisiniz. Biraz böyle içinize kapanmışsınız bu durumdan dolayı. Demek ki canınızı sıkan olaylar olmuş ve sen diyorsun ki nerede yanlış yaptım ya da sorgulatıyor bu durum seni. Evet canlarım benim. Evet, inişli çıkışlı bir süreç yaşamışsın ama artık bundan sonrası için özellikle bu haftanın sonuna doğru keyfini yerine getirecek durumlar terazi burçları yaşayacaksın. Senin satışta bir malın var gibi, bakın satışta bir malın varsa arkadaşım bu malın satılacak fakat bu durumun önünde de birisi var sanki. Yani bazı kişiler buna mı engel olmak istiyor ya da bu satışla alakalı bir sıkıntı mı var? Yani biraz bunlar senin kafanı kurcalayabilir. Ya bu yaşanmış ya da bu hafta yaşanabilir arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, netice olarak zorlansan bile bu satış konularında senin istediğin olacakmış. Davası olanlarda bir ertelenme olabilir. Davanız hangi konuda varsa fark etmiyor. Ertelenme olacakmış arkadaşlar ve ayrılık kararı alanlarda eğer ki bir davam varsa bu konuyla alakalı da çekişmeli olacak gözüküyor. Karşı taraf sanki ayrılmak istemiyor. Ama sıkıntı da veren birisi gibi karşı taraf. Hani böyle inatlaşıp da seni biraz uğraştırmak isteyebilir. Kendi çıkarına göre davranıp bu durumu uzatabilir arkadaşım. Ayrılık aşamasında olanlar için ya da ayrılık düşünenlerde bu durumların yaşanması ihtimal görünüyor. Evet.
Kalbin boşsa, bak kalbi boş olanlarda eğer hayatına birini almak istiyorsan, koşulun şartın ne olmuşsa olsun, belki evlendin ayrıldın ama kalbin boş ya da hiç evlenmedin kalbin boş. Yani böyle dinle beni, olur mu arkadaşım? Ama bak bakım diyor ki birisi, üçüncü kişi, yani bir yakının, bir arkadaşın seni biriyle tanıştırabilir. Vesile olabilir sana. Tabii bunu sen istersen olur ama böyle bir durum yaşanabilir diyor bakım. Ve kalabalık bir ortam, düğün mü? Böyle bir eğlence bir ortamında da seninle alakalı birisi bilgi almak isteyecek. Yani seni çok beğenen birisi olacak ve bunun etrafından, çevresinden birisi de seni araştıracak sanki. Hani böyle bir durumlar olabilir arkadaşlar bu dönemlerde. Ya da alıyorsun. Belki de birisi seninle alakalı tanışmak isteyecek. İşte arada da birileri olacak. Bu ihtimaller de olabilir. Evet, uyku düzeninde birazcık bir sıkıntı hissediyorum. Bu sıralar düzensiz uyuyup yatıyor olabilirsin, kalkıyor olabilirsin. Bir düzensizlik var ama bakın diyor ki kafanda bir sürü sorular var. Yapmak istediklerin çok, parça parça düşüncelerin çok. Hani böyle yarım yarım bıraktığın durumların da çok. Bazen böyle hepsini bir araya getiriyor gibisin. Terazi burcu. Evet, işin içinden çıkamıyorsun ve sonra hepsi bir anda toplanıyor gibi. Evet, bir oyun tutturabilirsin. Oyun oynayanlarda şansında bir durum hissediyorum. Kazanç, yani bir oyun tutturabilirsin arkadaşım. Bir de parayla alakalı çok böyle inişli çıkışlı giriş çıkış durumlarınız olacak bu hafta. Hem elinizden çıkar hem elinize gelir gibi. Bu hafta böyle bir hafta olacak. Büyük bir balık var ama balık böyle daha böyle nasıl desem duruyor sanki, böyle bir kısmetin vardı. Daha sanki biraz daha zamanı var, sana gelecek ama bu kısmet. Yani bu bir miraslık bir konu olur. Bir alacak verecek olur. Ya kısmet olarak gözüküyor ama yani sen bunu çok istiyorsun. Yani olmasını istediğin bir kısmet biraz zamanlı olacak diyor bakım. Yani bu durumu hiç endişe etme. Tarla mı, boş bir arazinin bir satışıyla alakalı bir karar alınabilirmiş arkadaşlar. Bir boş bir arazi, bir tarla, bir miraslık konudan satılabilir. Ya da miraslık değilse bile böyle bir yeriniz varsa satışa çıkartmak isteyip bir yapmak istedikleriniz olabilir. Şimdi aile büyükleriyle alakalı bir durumsa bu, hani sizin kendinizin değil de ama miraslıksa da bu konular konuşulabilir.
Evet. Bir münakaşa, bir tartışma, bir şey yaşanmış sanki de bu konular tekrar gündeme gelecek. Hani ailesel mi, arkadaş ortamınızda mı bir münakaşa, bir şey yaşanmış. Hepinizin hayatı farklıdır arkadaşlar. Tamam, terazi burcu olabilirsiniz ama şimdi hepsi sana uyar diye bir durum yok. Daha net bilgi almak istiyorsanız bakımlarımız randevuludur arkadaşlar. Bilginiz olsun ama buradaki işaretlere göre biraz bu sıralar yarım kalmış işlerinizi tamamlamak isteyeceksiniz. Bu sıralar bir kararlar almak isteyeceksiniz. Hayatınızla alakalı biraz sorgulayacaksınız kendinizi. Ama sonuç olarak aslında olması gerekenler oluyor gözüküyor hayatınızda. Yani bunu da bilmeniz gerekiyor. Sadece gözü açık olun. Kimin ne yaptığına bir bakın, gözlemleyin. Siz bir erkeği de gözlemliyorsunuz. Bu kişi kimdir iş çevrenizde? Bakıyorsunuz yani ne yapıyor, ne ediyor. Birisi yanlış mı yapıyor da siz onu gözlemliyorsunuz. Böyle durum da olabilir. Tamam, erkek olarak göründü ama yani bu erkek siz de olabilirsiniz. Yani gözlemliyorsun sen birini ama bu durum açığa çıkacak. Gizli saklı yapılan bir yanlış varsa, o iş yerinde yapılan bir yanlış varsa iş yerinizde açığa çıkabilir. Bu hafta yani olumsuz bir şeyler ortaya çıkabilir. İş konularında ama. Dikkat edin, olur mu arkadaşlar? Olayların içine çok dahil olmayın. Başkalarının sorunları, sıkıntıları da ortaya çıkabilir. Yanlışları ortaya çıkabilir. Biraz dikkat edin. Her olayın içine girmemeye dikkat edin arkadaşlar. Yeni işe girenlerde bir alışma süreci var. Burada da kendini gösterecekmişsin terazi burcu. Yeni bir işe girebilirsin girmediysen. Burada bir alışma sürecin var ama sevileceğini gösteriyor bakım. Tabii ki her iş yerinde de sıkıntılar olabilir. Siz öyle ufak tefek şeyleri büyütmeyin arkadaşlar. Ve kariyerde yükselme, kariyerde terfi durumları bekleyenleriniz var. Bununla alakalı da olumlu gelişmeler bu Kasım ayının sonu ya da Aralık ayının ortasına kadar oluşabilir diyor bakım. İyi anlamda sonuçlar olacak. Evet canlarım benim, sağlığa dikkat. Üşütme konularından birazcık böyle bir doktora git gel yapabilirsin. Dişle alakalı problem gözüküyor. Dişle alakalı da git gel yapanlarınız olabilir. T harfi ve C harfi çıktığı için bunları da söyleyeceğim arkadaşlar. İsmin içerisinde ya da baş harfi olabilir. E harfi de gözükmüş. Bu harfler uyuyorsa bu harflerle bir böyle bir karşılıklı görüşmeniz olacak sanki. Daha çok bu gözükmüş. İletişim işaretleri. Sevdiğin insan uyuyorsa bu harflere bu hafta bir beraber olma, karşılıklı bir yerlere gitme ya da bir teklifle de gelebilir. Harf uyuyorsa ama.
Evet canlarım benim. Bakımı nasıl dinlemeniz gerektiğini bilirsiniz. Bakım her dediğim uymayabilir ama canlarım benim, size uyan muhakkak vardır niyet alıp dinliyorsanız. Ve demek istediğimi anlatabiliyorsam aslında her işaretin anlamını hepinize göre ayrı ayrı anlatmaya çalışıyorum. Şimdi burada birisinin bir kuyruk acısı var. Yani birisi bir hata yapmış da bunu biliyor gibisiniz ve bu insan yine de güçlü durmaya çalışıyor. Bu hatasını kabullenmeyip böyle bir değişik davranıyor. Her dediğiniz lafı yanlış anlayabilir. Yani üzerine çekebilir bu insan. Ayrıyetten böyle dik durmaya çalıştıkça hata yapabilir. Yani böyle bir sorun ailesel konuda gözüküyor ama. Aile yani bir alışveriş, bu sıralar bir fazla harcama yapabilirsiniz. Yani biraz bundan dolayı da endişe yapabilirsin. Hani açıldım gibi düşünebilirsin. Arkadaşım gerekli olan şeyi zaten alırsın. Gerekli olmayan şeyi almazsın ama bir başkasıyla alakalı da bir sorumluluk var gibi sende bir harcama yapacak gibisin. Kendi hanenden hariç başka bir yere de bir harcama yapma durumun olabilir. Bu da seni zora düşürebilir. O yüzden bu hafta biraz tasarruf etmende fayda var. Çok açılmamaya dikkat et. Hesapsız harcamalarında sonradan çıkabilir gibi. Kısmetin var ama biraz endişe edeceksin hani. Fazla harcamamaya dikkat et. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.